Herkese merhaba parfüm severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşacağımız parfümümüzün adı Christian Dior Hypnotic Poison. Arkada gördüğünüz gibi. Ee, bu parfüm için e, çok fazla rivayet var. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya sürülen parfüm, kadınlar için amber kokusu etkili olan bir parfüm. Fakat amberle alakası yok. Yani yoğunluk ve hissiyat bakımından bu aileye alınan parfüm. Fakat parfümümüzün etkimesi biraz daha farklı. Öncelikli olarak parfümün içerisinde neler var onlara bakalım. Daha sonrasında parfümle ilgili yorumlarımızı yapacağız. Parfümümüzün içerisinde Hindistan cevizi, erik, kayısı, Brezilya gül ağacı, yasemin, kimyon, sümbül teber, gül, vadi zambağı, vanilya, badem, sandal ağacı, misk. Parfümümüzü baz aldığımızda parfümümüzün içerisinde zaten gördüğünüz gibi son notalarda misk var. Misk dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor hemen bizim? Hop, misk var. Yani sibet ham maddesi de olan parfümlerle misk ham maddesi olan parfümleri bir araya aldığımız zaman bunların afrodizyak dediğimiz çekicilik hissiyat etkisi yüksek mi acaba? Bence biraz daha yüksek olabilir. Burada hemen tuşumuz var. Kokladığımız zaman erik, kimyon çok bariz geliyor. Biraz kök gibi, meyan kökü gibi bir hissiyat var. Yüksek bir gül ağacındaki o hissiyatı alabiliyorsunuz ama gül hissiyatını fazla alamıyorum. Vadi zambağı, sümbül teber dediğimiz hissiyatlar ortada biraz onlardan belki ama çok fazla değil. Yani biraz daha kök hissiyatlı geliyor. Yani biraz daha kök hissiyatı yüksek şekilde alabiliyorsunuz. Kalıcılık, yani bu hissiyat şöyle, etki olarak güzel bir etkisi var. E, hissiyatla biraz daha zor alıyorum. Hani e, niye zor alıyorum? Çünkü çok fazla ham maddesi var, çok fazla etkisi var, çok fazla akordu var, nota akordu var. Bunlar da ister istemez parfümde e, karışık bir dalga oluşturuyor. Şu an ben parça parça hepsini alamıyorum ama e, etki olarak bakınca güzel bir etkiye sahip olduğunu düşünüyorum ki kullananlar zaten bunu görmüşlerdir. Parfüm için çok fazla rivayet var demiştim. E, İran, Mısır, Afganistan, Hindistan, e, Pakistan, Malezya gibi yerlerde parfüm yasaklandığı ile ilgili birçok yerde haber görebilirsiniz. Bu haberlerin aslı var mı yok mu ben de bilmiyorum ama çoğunda bu haberin ana temelinde tecavüz vakalarının sonucunda oluşan e, ifadeler, diğer taraftan anketler ve e, bununla ilgili araştırmalar sonucunda bu tarz parfümlerin e, etkilediğini iddia ediyorlar ve bu tarz parfümlerin e, tecavüze el, hani e, suçluyu aslında iyi hale düşürmesi boyutuna kadar e, gidebilecek bir boyut olduğundan bahsediyorlar. E, hatta birkaç yerde zannımca iyi halden dolayı serbest bırakılanlar da olmuş ki bence zaten e, yanlış bir davranış. Hani kokuyu sevdim o mantığı olamaz hiçbir şekilde. E, bu parfümümüz böyle parfüm, tavsiye edebileceğim parfüm çünkü etkisi çok iyi. E, baş ağrısı yapıyor mu? E, çok baş ağrısı yapmıyor ama e, yoğun kullanımda belki yapabilir. Yani on fıstan fazla kullanmanızı çok tavsiye etmem. E, parfümümüz genel itibariyle kış parfümü olmakla beraber sonbaharda yatkın parfüm. Gece kullanılabilecek parfüm. Yani yazında gece kullanabilirsiniz. Hatta benim fikrimi sorarsanız bu Türkiye'de değil, dünya geneli olan bir fikir. Benim fikrimi soracak olursanız ben muhtemelen e, şunu derim, dört mevsim kullanabilirsiniz. Çünkü parfüm öyle abes ağırlık, öyle bayacak, e, bozacak, yoracak hiçbir ağırlık yok. E, parfümümüz için trendlerde olan parfüm, kalıcılık ve silaj olarak etkili parfüm. Yalnız işte dediğim gibi bir fıs sıktım, ben bunu bir saat sonra alamıyorum değil. Birkaç fıs sıkmanız gerekiyor. Çünkü ben mesela dün bir tane parfüm denedim. Ki onu kaçlık yaptım? Yüzde beşlik, sekizlik falan yaptım diyor. O civarda ben çok fazla bir yoğun olan parfüm yapmadım. Ki benim tanıdıklarım içerisinden en zayıf parfümlerden birisi e, Victor, Victor of değil şey Victoria's Secret Bombshell. Parfüm çok hafif parfüm. Ham madde bazına bakacağımız zaman zaten top kalitelerin içerisinde en uygun fiyatlı olacak parfümlerden birisi. Bunu yaptım. Çok da fazla yoğun yapmadım. Çok da zayıf yaptım aslında. Ama benim tenimde altı yedi saat kaldı. Şimdi bunu şöyle düşünüyorum. E, bu kadar hafif yaptığım halde altı yedi saat kaldığına göre aslında parfümü boğmaya gerek yok. Parfümü e, doğru oranlarda yapmak daha mantıklı olur. Ve e, parfümdeki etki kişiden kişiye kesinlikle değişiyor. Bunda hemfikiriz. Yani bu parfümün bir saat kalmadığı kişiler de vardır muhtemelen. E, ben, ben mesela parfümü yüzde otuzluk kırklık yapsaydım yüksek bir ihtimalle o da bu kadar uzun kalmayacaktı. Çünkü o, o yoğunluk tam alkolüze taşınamayacak. Taşınabilir haline geçecekti ve normalde yapışıp kalacaktı yağ gibi tenime. O da koku hissiyatını düşürecekti. Biraz daha etkili ve güzel oldu. Daha doğal ve daha e, karakterize bir hale geçti. Bu parfüm için bu şekilde. Christian Dior'la ilgili diyebileceğimiz çok fazla şey var aslında. Çünkü parfümün e, trendlerden düşmemiş olması etki menzilinin çok iyi olduğunu gösteriyor. Ki burada aşağı yukarı bir saatlik Bir tuş var, şimdi biraz daha oturuyor. Şu anda erikteki o tatlı hissiyat biraz daha yoğunlaşmış durumda. Gül hiç alamıyorum ama bunda şöyle bir hissiyat var. Aldığım bir nüans var orada benim, nasıl biliyor musunuz? Sanki e, içerisine azıcık bir miktar e, gurme notası karışmış gibi. Yani pralin, vanilin krist, gerçi son noktasında vanilya vardı. Onun etkisi muhtemelen. Çünkü vanilin krist karışmış gibi. Bu pralin biraz daha yoğun ona göre. Sanki o karışmış da böyle hani tatlı, çekici, hani şey derler ya, böyle insan çeksin, şehvetlendirsin, böyle e, canı istesin, yemek istesin. Yemek de mesela bir şehvetle bağlantılı olabilecek bir şeydir. Çünkü yemeği de insan böyle iştahla yer, değil mi? Çok sevdiği bir şey olduğu zaman. Aynı şekilde o hissiyatı, o tatlılığı, parça parça konuşuyorum, <laughs> buram buram veriyor. O yönden de çok etkili parfüm. Vanilya hissiyatı yavaş yavaş artış göstermeye başladı. İlk başta biraz daha erik ve yeşil hafiften giriş yaptı. Daha sonra kök gibi kokmaya başladı parfüm. Yani böyle e, boğuk bir havaya büründü. E, daha sonra açılmaya başladı. E, parfümler de bu şekildedir. Parfümler alkolize olduktan sonra yavaş yavaş açılmaya başlarlar. Yani saf yağ ile alkolize olduğu halini koklayın, farklıdır. Çünkü alkol ile karıştığı zaman, alkolize olduğu zaman o parfümün karakterizesi değişir. Karakteristik yapısı değişir. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan bir yerden beğenmeyi de unutmayın. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Çünkü biliyorsunuz çok fazla yorum alıyor, görüyorum yani. Örnek veriyorum. Abi şu parfüm dener misin? Abi parfüm dener misin? Emin olun e, o yorumdakilerin yani her hafta orada yirmi otuz tane fazla parfüm önerisi, abi şöyle deneyebilir miyiz diye. Onlar şu an arkamda e, test yapıldı ve onlar da tanıtacağım. Niye? Çünkü sizin istekleriniz doğrultusunda ilerlemeye çalışıyorum. Hani piyasada popüler tüm YouTuber'lar bunu destekledi, şunu alın şunu alın dediler, ben de onu yapayım değil. Siz hangisini merak ediyorsunuz? Hangisini denemek istiyorsunuz? Hangisini e, ön plana alalım? Sizin istekleriniz doğrultusunda e, tedarik edebildiğimiz şekilde. Çünkü e, tedarik edemediğimiz ürünle ilgili maalesef bir tedarikten kastım top kalite tedarikten bahsediyorum. Yani orta kalite ve alt kalite ürünü tedarik edebilsem de almam. Çünkü e, bize yakışmaz. Yani e, kalitesiz malı almanın mantığı yok. Çünkü sonuçta biz buna ücret vermiyoruz. Bir ücret ödemiyoruz. Bize bedelsiz olarak geliyor bu test ürünlerimiz, tamam mı? E, firmalara herhangi bir ücret ödemiyoruz ama e, kalitesiz ham madde gönderen firmanın ürünü de direkt çöpe atıyorum. Üzerinde adam yazıyor. Mecbur yazmak zorundalar hangi kalite olduğunu. Bakıyorum orta kalite, alt kalite içinden, çünkü cimrilik yapıyorlar. E, top kalite göndermemeye çalışıyorlar. Sanki ceplerinden büyük para çıkacakmış gibi aslında onların. E, belki bize yılda gönderdikleri test ürünlerinin total fiyatı yani elli T L yüz T L geçmez, yıllık gönderdiklerinden bahsediyorum. Çünkü çok az gönderiyorlar. Damla damla gönderiyorlar. Resmen şişenin dibinde böyle üç dört damla var. Yani şu tuş kağıdını şişeye batırıyorum, emiyor ve bitiyor. Bu kadar. Hani e, şişenin içinde artık bir şey kalmıyor. O kadar da gönderiyorlar ve ona da hala cimrilik yapmaya çalışıyorlar. Canları sağ olsun. Ama dediğim gibi alt kaliteyi asla buraya tanıtmıyorum, çıkarmıyorum. Çünkü alt kalitenin yeri çöptür. Orta kalitenin yeri çöptür. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.